Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar birlikteyiz. Soruyu gördünüz. 3'ün kuvvetleri biçiminde düzenlemiş olduğum böyle bir soruda x'in size ne olduğunu sormuşum. Hemen sorunun çözümüne geçelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle 3 üzeri 27 üzeri x artı 1'e hiç dokunmadım. Çarpı 27 kardeşimizi 3 üzeri 3 diyerek yazdım. Üzeri bir de 9 üzeri x var. Çarpı yine 27 sayımızı 3 üzeri 3 diye yazdım. Üzeri 3 üzeri x var. Ve bunu eşittir dedim. Bakın aşağıdakileri karşı tarafa çarpı geçireceğim. 3 üzeri 2'nin 9. kuvveti. Bu kim? 9 üzeri 9'u buraya bu şekilde geçirdim. 27'yi de 3 üzeri 3'ün karesi çarpı 81 kardeşimizi de 3 üzeri 4'ün nesi arkadaşlar? 10. kuvveti olarak yazdım. Devam ediyorum. Burası 3 üzeri 27 üzeri x artı 1. Bakın burada nedir? Üstün üstü var. Üstün üstü olduğu zaman ne yaparız arkadaşlar? Çarparız. Hemen yukarıya o kuralımızı yazayım. A üzeri x'in y'inci kuvveti olunca ne olurdu? A üzeri x çarpı y olurdu. Dolayısıyla ben de burada 3 üzeri 3 çarpı 9 üzeri x çarpı ikincisinde de aynı şekilde 3 üzeri 3 üzeri 3 üzeri x'te 3 ile 3 üzeri x'i çarptım. Eşittir. Karşı taraf 3 üzeri 18 2 ile 9'u çarptım. 3 üzeri 6 3 ile 2'yi çarptım. 3 üzeri 40 nedir? 4 ile 10'u çarptım. Şimdi ikinci kuralımızı da yine oraya yazayım. A üzeri x ile A üzeri y'yi çarpacak olursam ne olurdu arkadaşlar? A üzeri x artı y olurdu. O zaman burada hep 3'ün kuvvetleri var. Ben de o zaman bunları bir çarpıyorum. Ne oldu? Üstleri toplayacakmışım. 27 üzeri x artı 1 artı 3 çarpı 9 üzeri x artı 3 çarpı 3 üzeri x. Karşı taraf ne oldu? 3 üzeri 18 artı 6 artı 40 oldu arkadaşlar. Peki. Şimdi üçüncü bir kural yazayım. A üzeri x, A üzeri y'ye eşit ise x neye eşit olacak arkadaşlar? Y'ye eşit olmalıdır. Dolayısıyla sol taraftaki üst yani 27 üzeri x artı 1 artı 3 çarpı 9 üzeri x artı 3 çarpı 3 üzeri x eşittir. Bu karşı taraftaki 18 artı 6 artı 40'a eşit olacaktır.
Şimdi arkadaşlar burada olayı bir düzenleyelim. Bir kere burası zaten kaç? 64. Peki sol taraf nasıl olacak? Ona dikkat edelim. 27 üzeri x'i 3 üzeri x'in küpü biçiminde yazıyorum. Artı. Bakın şimdi şuna geçiyorum bir yazmadan önce. 3 çarpı 3 üzeri x'in karesi artı 3 çarpı 3 üzeri x artı 1. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 64. Şimdi bundan sonraki adımım da şu. Şu 3 üzeri x'e biz şöyle kıyıda yazayım. 3 üzeri x'e k diyecek olursak burası k'nın küpü. Burası 3 tane k'nın karesi. Burası 3 tane k artı 1. Ne oldu arkadaşlar? 64'e eşit oldu. Peki bu kardeşimiz kim? Çok sıradan bir nedir? Küp açılımı. O da nedir? X artı 1'in küpünün açılımı. Bunun açılımı neydi? X küp artı 3x kare artı 3x artı 1. Öyleyse ben buradaki ifadenin yerine ne yazabilirim arkadaşlar? K artı 1'in küpü yazabilirim. Diğer taraf ise 4'ün küpüdür 64. Bu durumda üstler de aynı olduğuna göre arkadaşlar ne oldu? K artı 1 kardeşimiz neye eşit oldu? 4'e eşit oldu. K da bu durumda kaça eşit oldu? 3 oldu. Peki K kimdi arkadaşlar? 3 üzeri x. Öyleyse 3 üzeri x neye eşit oldu? 3'e. X de 1'e eşit oldu arkadaşlar. Peki. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Keyifle kalıyorsunuz. Sağlıkla kalıyorsunuz.